Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bugünkü Kur'anî İlkeler dersimizin 7. ilkesine ulaşmış bulunuyoruz. Allah Subhanahu ve Teala sizi ve beni bu amelimizde muvaffak kılsın. Aziz kardeşlerim, bugünkü ilkemiz Tövbe suresinin 91. ayeti kerimesi. Bakınız Rabbul Alemin şöyle buyurmaktadır. مَا عَلَى الْمُحْسِن۪ينَ مِنْ سَب۪يلٍ. İyilikte bulunan kimselerin kınanması, suçlanması için bir sebep yoktur. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, iyiler her zaman kazanır. Dünyada onuru, ahirette cenneti kazanırlar. Bunda şüphe yoktur. Kötüler de her zaman kaybeder. Dünyada şereflerini, ahirette ise cennetlerini kaybederler. Bunda da şüphe yoktur. Kardeşlerim, siz iyiliği seçin, onlar kötülüğü. İyiler soylu kişilerdir, kötüler ise soysuz. Kötüler yaptıklarının hesabını mutlaka verecektir. İyiler de hatalarından dolayı affolunacaktır. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, ilahi adalet iyileri korur, kötüleri de cezalandırır. Hiçbir kötülük kötüye kar olarak dönmez. Lakin yapılan her iyilik mutlaka sahibine ecir olarak döner. Allah kimsenin hakkını zayi etmez kardeşlerim. Kardeşlerim, insanın niyeti iyi, kalbi ihlaslı, bedeni gerekli içtihadı koymuşsa neticede çıkan başarısızlık, yanlışlık suçlanmasını gerekli kılmaz. İşte bugün ilkemiz tam da bu noktaya açıklık getirecek. Bize hayatta lazım olacak önemli bir ilkeyi kavratacak. Her zaman olduğu gibi bu ilkemizi aldığımız ayetin neden söylendiğine bir bakmamız gerekiyor. Ayetin tümünü gelin hep beraber bir dinleyelim. Zayıflar, hastalar ve kendilerine savaş için donanım sağlama imkanına sahip olmayanlar, Allah'a ve Resulüne karşı bağlı kaldıkları takdirde sorumlu tutulmayacaklardır. İyilikte bulunan kimselerin kınanması için bir sebep yoktur. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, ayette Allah Subhanahu ve Teala Allah yolunda cihada katılanları ve katılamayanları dile getirir.
Cihada katılanlar bellidir. Onları konuşmaya gerek yoktur. Onlar gerekli ecri mutlaka alacaktır. Allah'ın rızasını kazanacaklardır. Lakin katılamayan bazı kimseler vardır. Bu kimseler de mazeretleri şer'i açıdan kabul olanlar ve olmayanlar olmak üzere iki kısımdır. Mazeretleri şer'i açıdan yani dini açıdan kabul olanlar ayette belirtildiği gibi cihada Allah için katılmak istemelerine rağmen bazı engellerden dolayı katılamayan müminlerdir. Kim bunlar peki? Allah'ın müstesna kıldığı kim bunlar? Bunlar zayıflar, hastalar ve kendilerine savaş için donanım sağlama imkanına sahip olamayanlardır. İşte bu kimseler cihattan bilerek geri kalmış, farziyetini çiğnemiş, peygamberin çağrısına kulak tıkamış kimseler değildir asla. Aksine kalpleri ihlaslı, niyetleri temiz olup lakin şer'i gerekçeyle katılamayan mazur mümin kimselerdir. İşte bunlar kör, topal, çolak, hasta, zayıf ve cihat malzemesi bulamayan kimselerdir. İşte ilkemiz bu iyi kimselerin, bu kalbi ihlas dolu kimselerin, bu yürekleri imanla atan kimselerin kınanmasını, suçlanmasını gerekli kılan bir sebep olmadığını bildirir. Ya Allah! Allah onların mazeretini kabul ediyor bakınız. Affediyor onları. Ayet ne güzel buyuruyor. İyilikte bulunan kimselerin kınanması için, suçlanması için bir sebep yoktur. Yani Kur'an'ın ayeti hususi bir durumu izah ediyor burada. Ancak hususi bir durumu izah etse de itibara alınması gereken ayetin umumluğudur. Yani nüzul sebebinde bir hususiyet olsa da itibar edilen, yani tefsir ilminde o ayetin umumluk ifade etmesidir. Bu durumda kardeşlerim, Müslüman bir kimsenin yükümlü olduğu bir ibadeti, ki o cihattı, o ayeti kerimede zikrolunan, şer'i gerekçelerden dolayı zayıflık, hastalık veya teçhizat bulamamaktan dolayı, katılamamasından dolayı suçlanamayacaklarını, kınanamayacaklarını ortaya koyuyor. Bu durumda Müslüman bir kimsenin yükümlü olduğu bir ibadeti terk ederken şer'i kabul edilen bir sebebi varsa kınanmasının caiz olmadığını öğreniyoruz. Şimdi buna başka bir örnek verelim günümüzden. Bugün malumdur rahmet ayındayız ve ondan bir örnek verelim. Bugün günümüzde Allah sizleri ve beni korusun. Rabbim bizleri selamete, aydınlığa çıkartsın.
Korona yahut çeşitli hastalıklardan dolayı hasta olup oruç tutamayan Müslüman kardeşlerimiz vardır. Bu kimseler oruçlarını bilerek tutmayan kimselerden değillerdir. Hastalardır. Doktorun tavsiyesiyle onlar oruç tutamamaktalar. İşte bu hallerinden dolayı kınanamazlar. Çünkü şer'i ellerinde bir gerekçeleri vardır. Hastalık onların oruç tutmalarına manidir. O halde bakınız, böyle iyilerin oruç tutamamalarından dolayı kınanmaları, suçlanmaları doğru değildir. Ya Allah! Bakın Kur'an'daki bu ayet birçok ibadetlerle alakalı meselelerde bize rehber olmaktadır kardeşlerim. Diğer bir örnek, 2 aydır koronavirüsünün bulaşıcı ve öldürücü etkisinden dolayı camilerimiz, hatta Kabe'miz kapandı. Bu durum geçici bir durumdur. Kapatanlar da bunu kasten kapatmamıştır. Mescide gidemeyen bizler, cuma hutbesi veremeyen bizler, umre ve hacca katılamayan nice müminler bundan dolayı nefislerini kınayamazlar. Kendilerini suçlayamazlar. Veya bunu, yani bu kararı alanları, bu tedbiri alanları suçlayamazlar. Müminler tüm iyi niyetlerine rağmen bugün bunları yapamıyorlarsa bu sebepten dolayı asla kınanamazlar. Bir başka örnek de kınanacak bir kimseden örnek verelim. Mesela bir kimse adakta bulunmadan önce sorumluluk taşımaz. Kınanmayı hak etmez. Lakin adakta bulunursa, onu da yerine getirmezse şari Allah Subhanahu ve Teala tarafından kınanır. Diyelim ki ben şu gün 500 TL filan bir kişiye sadaka vereceğim desem, kendime bunu vacip kılmış olurum. Adaktan önce 1 TL dahi ödeme zorunluluğum yoktur. Lakin adaktan sonra 500 TL ödeme zorunluluğumu kendi elimle koymuş oldum. Ve bunu yapmak zorundayım. Yapmazsam şari Allah tarafından, hüküm koyucu tarafından kınanırım. O halde kardeşlerim, bizler iyi niyetle, temiz bir içtihatla bir şey yapmak istesek, lakin başaramazsak, bundan dolayı suçlanmayı hak eden bir durum içine düşmeyiz. Bir başka örnek daha verelim. Bir kimse bir kardeşinin göz kulak olması için bıraktığı arabayı tam teşekküllü bir şekilde her şeyi düşünüp korusa, tedbir alsa, lakin bir anda beklenmedik bir şekilde araba yansa yahut çalınsa, bu kişinin suçlanma ve masrafı ödeme zorunluluğu yoktur.
Eğer zayıflık gösterseydi, tedbir almasaydı ve itina etmeseydi hem suçlanırdı hem de masrafı ödemesi ondan istenirdi. O halde ilkemiz neymiş kardeşlerim? İyiler, iyi niyetlerinden, kalplerindeki ihlastan dolayı, şer'i gerekçeleri bulunduğundan dolayı herhangi bir ibadeti terk ederse yahut herhangi bir amelde içtihat edip de başarı gösteremezlerse bundan dolayı asla ve asla kınanamazlar. Allah Subhanahu ve Teala bizi bu ilkeyi anlayan ve amel eden müminlerden eylesin. Allah'ın rahmeti ve bereketi bu güzel ayda sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Rabbim sizleri, ailenizi, sevdiklerinizi bu koronavirüsünden selamete ve aydınlığa çıkartsın. Beni ve ailemi de muhafaza eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.